Biliyorsunuz çok önemli bir haber bu. Fakültemizin yeni binasının inşaatı devam ediyor. Sanatın yanında her zaman çok kıymetli aileler, çok kıymetli destekçiler, çok kıymetli paydaşlar oldu. Bu konser salonuna sanatı seven ve destekleyen bir ailenin isimlerinin bu salona verilmesi de hemen herkes tarafından büyük bir coşkuyla kabul gördü. Burada alınan karar şuydu: hayatında sanatı bir yaşam biçimine dönüştürmüş Sayın Yüksel Ergen Beyefendi'nin ve bu mirası devam ettiren Sayın Rüveyda Hanımefendi'nin isimlerinin bu salona verilmesi de hiç düşünülmeden kabul edildi.
Dekanı dekan yapan, müdür müdür yapan rektörlerimizdir diye bunu yıllardan beri söylüyorum. Kendisiyle tanıştığımız rektör olmadan önceki yani sekreterliği döneminde de bize hep destek olmuştu Sayın Rektörümüz. Rektör olduktan sonra da sanat adına hangi projeyi götürdüysek ben huzurlarınızda önce Cüneyt Hocam'a çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu bir yönetici için bu gerçekten büyük bir şans. Elbette ki bu bir zincir, tespihin bir taneleri. Bizim yardımcı personelimizden fakülte sekreterimize, öğretim görevlimizden profesörüne, anabilim ana sanatları başkanlarımızdan dekanımıza, bu bir zincir. Yani dışarıda baktığın zaman bir aile görüyorlar. Bu ailenin emeği geçen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum canı gönülden.
Çok umutluyuz. Çanakkale Mont'ta güzel bir eser kazanacak. Burada muhakkak ki çok güzel konserler olacak. O müzik sesini duymak çok bizi mutlu edecek. İnşallah açılışta da beraber oluruz.
Herkese çok teşekkür ediyoruz bu uyumu olabilmesinden dolayı. Babamın zamanında olabilseydi eminim o da destek olmak ister. Çanakkale'de böyle bir konser salonunda adının yaşayabilmesi benim için çok değerli olabilecek en güzel şeylerden bir tanesi. Pek çok şeyin siparişleri oluşturmuştu. Bugünden itibaren de kısa sürede onları temin etmek üzerine yoğunlaşacağız.
Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi gerçekten başta üst yöneticilerimiz ve tüm hocalarımızla birlikte, hatta sanata yeter ve lisans öğrencileriyle birlikte gerçekten ulusal ve uluslararası düzeyde nitelikli işlere imza atmaya devam ediyorlar. Neredeyse 2 günde en az bir etkinlikleri var. Muhteşem bir motivasyon, muhteşem bir, her yerde söylüyorum, senatolarda, yönetim kurullarında, diğer il düzey toplantılarda Hiçbir kentten özellikle gelen doğru talepleri kırmıyorlar, yerine getiriyorlar. Bizler üniversite olarak bu kentin sorunlarına, problemlerine, beklentilerine, akademik ve bilimsel çalışmaların haricinde yine sportif, kültürel, sanatsal diğer tüm etkinliklerle birlikte destek olmaya devam edeceğiz. Sorunlar çözmek için ilkesi anlayışıyla sorunlara kulak tıkamadan salonları doldurup hep birlikte bu kentin ihtiyaçlarını inşallah fazlasıyla yerine getireceğiz. Ben katılımlarınız için tekrar her birinize değerli misafirler ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ailemize hem şahsım adına hem kurum adına hem de Çanakkale'li olarak çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.